Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde yerleşim menüsünden düzenle komutunu tanıtacağım. Bu komut yapmış olduğumuz listelerimizi düzeltmek amacıyla kullandığımız bir komut. Bir parça alıyorum ve bu parçanın okeyledim. Parçamı oluşturuyorum. Buradan ölçeğini belirledim. Parça listesi dedim ve bu parçaya bir resim giriyorum. OK dediğim anda bana parça listemi oluşturuyor. Yine sağ üst diyorum ve burada parça listemi oluşturdum. Tek bir parçadan oluştuğu için bir tane parça olarak gözükmüş oldum. Buradan düzenle diyorum. Parça listemi geliyorum ve buradan düzenleyerek işlemi gerçekleştirebiliyorum. Yine tablo ekle dediğim zaman ise buraya bir tane tablo eklemiş olabiliyorum. Balonu düzenle diyorum. Burada gördüğünüz balonu görünüm olarak burayı seçiyorum. Offset'ini gördüğünüz gibi belirleyebiliyorum balonumda. Yine aralığını, mesafesini ayarlayabiliyorum. Saat yönünde veya saati ters yönünde gördüğünüz gibi işlem yapabiliyorum. En yakın diyorum ve en yakın olana göre işlem yapıyorum. Yanlarda, solda, sağda veya üstte gördüğünüz gibi işlem gerçekleştirebiliyorum. Balonumu istediğim yönde ayarlayabiliyorum. OK dediğimde balonumu oluşturdum. Yine balonumu temizle dediğimde seçiyorum. Okumun yönünü belirliyorum. OK dediğimde gördüğünüz gibi buradaki okumu bu tarafa doğru ayarlamış oldum. Bu komutlarda anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.